Ve Eskişehir sabahından günaydın herkese. Çok komik ama duşun kablosu mu bozulmuştu? Borusu mu bozulmuştu?
Hortumu.
Ha, hortumunda bir şey varmış. O yüzden Cemre nalbura gidip hortum alacak. Ben de bu sırada video çektiğim için videoyu bozmamak adına spor yapacağım. Yani 7 günlük bir şey deneme videosu çekiyorum ve bugün 7. günü ve bozmamak adına deneyeceğim onu. Deneyeceğim dedim, yapacağım yani. Ondan sonra Cemre hortumu alacak. Hepimiz banyo yapacağız. Ondan sonra çıkacağız. Aytenus'ta gideceğimiz ilk noktamız. Hatice ile Berkay çok övdü orayı. Biz de mutlaka gitmek istiyoruz. Orada güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra bekle bizi Eskişehir. Biz geliyoruz. Ben şimdi sporu bitirdim. Hemen aceleyle çıkmamız lazım aslında. Bir saat içinde hazırlanıp çıkıyor olmamız lazım. Ayten Usta'ya gideceğiz. Dediğim gibi buradaki en meşhur kahvaltıcılardan biriymiş. O kadar güzel bir fark. Mesela kamerada belli olmaz şu an ama çok güzel bir rengi var. Hadi gel hayatım anlamaz.
Benim dudaklarım biraz kırmızı, neden acaba?
Yeni banyo yaptın. Abi burnumun şurasında sivilce çıkmış ya.
Evet, oranda
Şaka gibi. Bizimle hazırlanın videosu.
pastel tonları.
Fondöri yakala. Değil mi o?
Ojelerimi bugün lacivert istiyorum ama.
Siyah sandalye. Var. Şey, kırmızı var, çok güzel olur.
Aynen.
Ne?
Rengim değil.
Please don't stop the, please don't stop the music.
Ne
Baksana ikincisinin farkına. Bakın yani.
Ne çekti bu telefon senden ha?
She's got your love nobody.
Raquel.
Ay dur Raquel. Niye bunu sadece sevgililer mi yapar? Sen yattığın gibi uyudun değil mi?
Şurada zaten. Aynen.
Ha, biz 5'te uyuduk çünkü.
Neden?
Çünkü gülmekten uyuyamadık.
Ne açayım sana?
Pandora Play.
Ay ay.
Biz hazırız şu an. Bir şu karmaşadan kurtulalım. Ve bu ekip şu an hazır. Miss and Mrs. Smith. Şu an Eskişehir gezisine başlamaya hazırız. İlk durağımız Ayten Usta. Gurme lezzetleri falan filan.
Ayten abla.
Bu bak, bu kanalı klasikleştireceğim. Bu kanalın araba videoları böyle klasik olacak. Çünkü biz çift olarak sürekli arabada olan ve sürekli şarkı dinleyen bir çiftiz.
Yes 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 bebeğim.
Bizim kanalımızın klasiği bu olacak. Her videoda mutlaka görebilirsiniz yani bunu.
Aa, kapı açık. Hangi kapı olabilir?
Benimki.
Öyle mi diyorsun?
Evet, yolculuğa çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Kısa bir yolculuk olacak. Tepebaşı diye geçiyormuş burası ya.
Yep.
Evet.
Bahçeli Evler Mahallesi. Tepebaşı.
Her yerde de bahçeli evler var ha. Vay be. İzmir'de de var, burada da var. İstanbul'da zaten var.
Bakın bayıl.
Baharlarda bahar olsa sarılsa gönül
<laughs> Kalmış buzullar ortasında.
olsun varsın, ben böyle de memnunum.
Evet.
Aha.
Tamam.
Kopsun kıyamet o zaman, korkma
Yine ana yola çıkacağız yani.
Şunu camlarını açar mısın?
duyulmaz dışarıdan.
Dışarıdan.
Neden gitsin mühim değil, bana yeter sağ kalanlar.
Mühim değil. Sağ kalanlar.
Şu ne?
Dörtlü.
Ha. Bana göresin boyun boyuma gözlerin gözüme.
Ne anladın dörtlü deyince?
Bana göresin boyun boyuma gözlerin gözüme ellerin elime yuva.
Sağ, buradan sağ.
I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy.
O kadar güzel bir yere geldik ki böyle bir parkın içerisinde. Arkamı tam alıyor mu bilmiyorum. Göstereceğim size şimdi birazdan yani.
It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you.
Arkadaşlar bir Eskişehir klasiği olarak Kalabak tabii ki. Hiç duymadık şu an. Yani az önce duyduk da tam duyamadık. Buranın serpme kahvaltısı meşhurmuş.
Kankam.
I'm nervous that it's you. Now we gonna wanna go back. Blurring all the lines, been going for miles. I know that we both should get back. Been losing my
Şimdi öncelikle biz kahvaltımızı yaptık. Ben arabada yorumumu anlatacağım size. Bayağı uzun konuşacağım ama öncelikle şunu göstermek istiyorum. Burada sanırım burası Eskişehir'in en iyi mekanlarından biri ve sadece kahvaltı yok. Az önce gösterdiğim gibi öğle ve akşam yemekleri de var ve öğle ve akşam yemekleriyle de ünlü zaten. Gurme tabakları var böyle Osmanlı mutfağını tadabileceğiniz ya da o tarz şeyleri tadabileceğiniz Anadolu mutfağını falan. Bir de içerisinde yöresel lezzetler var. Şimdi kısaca göstereyim, işte reçeller olsun, böyle galetalar olsun, onlar var. Biz şimdi hesabı ödedik, çıkacağız. Bu arada 3 kişi 255 lira ödedik. Kişi başı 85 lira. Şöyle normalde biraz fazla gelebilir ama İstanbul'da ben mesela Kilyos'a geçen Mert'le gittiğimizde kişi başı 95 liraya bunun 20 kat aşağısını falan yemiştik. Bence çok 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 hak ediyor gerçekten. Sınırsız yani sabah 10'da gelip 2'ye kadar böyle sürekli yemek yiyebilirsiniz burada. Mükemmel bir yer. Eskişehir'e gelirseniz buraya uğramayı kesinlikle unutmayın. Sakın unutmayın.
I'm nervous that it's you. I'm just saying.
Kankam nasıl buldun?
Vallahi ben yani konum, ortam, manzara efsaneydi. Kahvaltı daha efsaneydi. Vallahi çok beğendik biz.
Biz şimdi Sazova'ya doğru gidiyoruz. İlk önce biraz fotoğraf çekileceğiz.
Ben şey ninja gibi olmadım mı şu an sana?
Kesinlikle. Hayatımın anlamı olduğu bir gün. Böyle tanımadığım bir yerde ilk defa vlog çekiyorum ve elimde kocaman bir selfie çubuğu var. Attım heyecanıma gibi. Şimdi Sazova'ya doğru gidiyoruz. Yolda anlatacağım bu arada teker teker yemekleri ya da şimdi anlatayım ya.
Ay, hep
Çok yaşa.
Şimdi herkesin kendi içerisinde favorisi var Ayten ablada.
beraber.
Öncelikle benim favori ürünüm
Ayten abla diye bir yer.
Ben
Ezme diyelim.
haşhaşlı böyle ballı bir ezmeydi.
Ezme.
Benim favorim oydu.
aynen baya baya iyi.
Cem'in favorisi, anlat kankam.
Benim favorim süt. Neydi süt? Süt reçeli.
Süt reçeli.
Süt reçeli ama ne bir şey fındığıyla beraber. Tam hatırlamıyorum. Bir şey fındıklı. Küçük böyle minik.
İçerisinde kavrulmuş fındıklar var içerisinde.
Muazzamdı.
He,
Güzel, bayağı lezzetli.
Aynen ama ufak böyle.
pikola fındığıyla. Senin favorin neydi?
Değişik bir cins. Heh.
Tereyağı, bal ve kaymağın birleşiminde. Desene.
Ama Joker favorim benim susamlı fırında patates. Çünkü 3 tabak söyledik ondan ve hepsini ben yedim <laughs> neredeyse. Bu arada buranın çok güzel kendi fırını vardı.
Abartmayalım.
Yani kendi fırından çıkmış ürünler vardı. Mesela ekşi mayalı ekmekler, işte hepsi ekşi mayalıydı da.
Aa, ekmekleri çok iyiydi. Evet. Domates
Ne vardı?
Zeytinli kuru domatesli vardı, zerdeçallı vardı.
vardı.
While you're cursing, I admit it's working. You're working.
Biz şimdi şeye gidiyoruz, hayvanat bahçesine gidiyoruz. Neden? Çünkü hayvanat bahçesinin içerisinde şey varmış. Akvaryum.
'Cause I'm nervous. It's you.
Şimdi sualtı dünyasına girmek için hayvanat bahçesine de girmemiz gerekiyormuş. Hayvanat bahçesinin aslında sualtı dünyası da aynı şey. Hayvanları zorla getiriyorlar, uyuşturarak getiriyorlar. Çok tasvip ettiğimiz bir şey değil. Hayvanat bahçesine de gireceğiz. Girmişken bir gezeriz ama tabii ki çok güzel şeyler değil bunlar maalesef ki. Gelmişken işte gezmiş olalım diye.
I'm nervous that it's you. Now we don't wanna go back. Blurring all the lines, been going for miles. I know that we both should get back.
Şimdi arkadaşlar Selin Dalgıç olmanın hakkını veriyoruz. Hazır mısınız? Selin Dalgıç. İyi espriydi değil mi? Döndür aşkım, gel göstereyim birazcık. Bakın buranın ambiyansı o kadar güzel ki. Bak bak, çek burayı.
Hops.
Buralar hep dutlukmuş.
It's perfect, shaky and I'm slurring. 'Cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw
Bakın arkadaşlar yazmıyor ama şurası bence Japon bahçesi. Çünkü bunun içerisinde bir Japon bahçesi var. Şöyle bir gezelim dağlara Ceylan.
Şey, normal bir bahçe yapıyorlar, ismine Japon diyorlar.
Dağlar kızı Ceylan.
Deriz ormana.
Evet, burası da Japon bahçesi. Yürüyoruz.
Hayır ya, daha iyi anlat.
<laughs> Çok güzel bir yer, çok beğendiler. Kankalarımla yürüyoruz, gidiyoruz.
Eskişehir'de Cemre Usta.
Evet, geziyoruz.
Bize bilgilendiriyor, aydınlatıyor bizi.
Gezelim, görelim. Gelin böyle. Yol var.
Patikalar.
Saying I can't ignore you. I'm not playing. Might mess up and fall for you.
Benim de gözüme geliyor da benim de gözümün önüne.
Sen nesin acaba? Çok güzelsin sen.
Bununla onunla alakası olduğunu sanmıyorum.
Biz şimdi Sazova'ya gidiyoruz. Sazova'dayız, şeye gidiyoruz.
Masaj şatosu.
Masal Şatosu'nu görmeye gidiyoruz. Çok sıcak.
Su valla su alalım ha. Bir yandık be.
Ben de böyle soğuk soğuk bir içsek güzel olacak. O kadar terledik ki, o kadar terledik ki Cem'e de ben de. Şu an Masal Şatosu'nun olduğu yerdeyiz. Ay arka plan çok güzel ha. O kadar güzel ki. Burada biraz durup çekileceğiz işte.
Önünde bir Fatih çekeyim mi Cenize? Sizi bir geniş alayım bunun önünde.
Tamam.
<laughs> Taşlar sol taraftaki köletite.
İnsanlar <laughs> Ve biz Masal Şatosu'nu bitirdik.
Köletite beraber.
Gidiyoruz.
Bitirdik, bitti şu an. Bir daha gelemez kimse. Bitti çünkü.
<laughs> Çünkü biz bitirdik. Şimdi Yılmaz Büyükerşen Müzesi'ne, Bambu Müzesi'ne gidiyoruz.
Soldan gidelim. Soldan gidelim. Sol taraftan gidelim.
Artık bir arabaya girelim. Ben telefonu şarja takayım. Şu an saat 3.30. Bence çok güzel zamana çıkıyoruz ya.
Harikayız Pançeta.
Crazy is perfect, shaky and I'm slurring.
Şurası bu arada masal gemisi miydi? Neydi?
Evet, masal gibi.
Masal gemisi.
Masal gemisi. Bir masal şatosu var, bir masal gemisi var.
Olimpiyat elemelerinde bundan 2 sene önce 2019'da Polonya ile çeyrek finalde karşılaşmıştık yine. Çok uzun bir maçtı. 3 saate yakın bir maçtı. 3-2 yenmiştik ama çok zor yenmiştik. O yüzden güçlü bir rakip Polonya. Ama şöyle bir şey var. Ukrayna ile karşılaştılar sanırım onlar. Ukrayna ile mi? Onlara 3-2 yendiler. O kadar da güçlü bir rakip değildi. Onlar 3-2 yendiklerine göre acaba diyorum bir önceki sene, 2 sene öncesine göre biraz daha mı güçsüzler?
Zaten biz seninle şey konuşmuştuk. Birkaç tane oyuncusu yoktu.
Ha, evet şey olabilir, hatırlamıyorum tamam mı? O yüzden biraz daha
Şey kanka, diğer grupta kim varmış? İtalya mı?
Sırbistan'la ama Sırbistan çıkar oradan.
İtalya oynayacak sanki.
Çünkü Sırbistan son 2 senenin falan şampiyonu ya da en şeyi.
Niye? Ama İtalya'da finale çıktı.
Tamam çıksın, ne olmuş ki?
Tokyo'da yani.
Tamam Polonya'ya ama ne adı, Sırbistan yoktu orada.
Kanka biz İtalya'yı yenemedik. O zaman Sırbistan'ı da mı yenemeyeceğiz?
Hadi git gel. Sırbistan'ı yenemiyoruz zaten son 2 senedir. Ama bir maç bir maça benzemiyor ki.
Tamam ama bu sene. Evet.
Biz Güney Kore'yi çok rahat geçecektik sözde olimpiyatlarda ama geçemedik. Böyle ufak tefek aksiliklerden dolayı olabilir her şey. Ama ben umutluyum. Ben bu kadrodan ya bence ben birinci olacağız diye düşünüyorum da inşallah tabii ki.
Bence de bu kadro. Bence bu kadro zaten bir birinciliği hak ediyor.
'Cause I'm nervous. It's you.